Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum abi.
Ne videosu?
Video hazırlıyorum. Abi benim yapmış olduğum iki tane bölümünü çektiğim 660 UC kazanma serisi. Senin kutu açılımı yaptığını gördüm. Benden 660 UC kazanabilir misin diye sana zeka sorusu sorayım dedim. Belki zekanı zorlarım.
Ben olmayan bir şeyi zorlayamazsın ki.
Evet, ne oldu? Başka benim de olsun. Seni bile.
Solkay baga girdim Solkay. Solkay baga girdim.
Lan nasıl baga girdi?
Solkay baga girdim. Nasıl oldu bilmiyorum. Lan bu ne? Solkay bir şeyler oldu bana, yere de yatamıyorum Solkay.
Sıkışan ben bu sahneyi bir yerde izledim.
Kanka sıkıştım buraya ama yok, çok yanlış şeyler yapma.
Oh my god, stop bro, I'm stuck. Can you help me?
Şöyle bir tane alalım. Yok mu bir sayı bile vermeme challenge? Yok mu günün ilk VS'sinde böyle bir challenge yapmam yok mu sizin için? İzle şimdi.
Ne atıyorum lan, ne hareket? Çekil çukur yapma lan bana. Oğlum bana mı vuruyorsun sen?
Lan manyak! Manyak!
Bir daha gel. Bak o yapsın, o yapsın, ben de ona güzel bir hareket yapacağım. Bak aynen, yapsın bana. İntikam soğuk gene yemektir kardeşim. Hadi başlayacağız videoya. Bekle, bir daha yapsın bana.
Kan, damar, damar, surata şamar.
Olmadı abi.
He, ne oldu lan?
Bu bana bir YouTuber tanıttı da. Tamam. Abi bana Royal Pass alır mısın?
Real Bestleri taht topuk arkadaşlar.
Bak yine odaklamıyor. Bak. Arkadaşlar kameramızda bir odak sıkıntısı var. Benim sürekli böyle parmağımla odaklama yapmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Hazırsanız programımızı başlatıyorum abi. Arkadaşlar. Odaklı artık.
Adam böyle kovalanır. Herkes ayağını denk alsın.
Okay.
Abi şey oldu biliyor musun? İşte diyor, sence ben bu adamları vurabilir miyim? Diyor ki vuramazsın. Haklısın. Dostlarım olmadan ben kimseyi vuramam.
Aynen aynen.
5 minutes later.
Çünkü ben dostlarım olmadan yalnız neydi ya?
Tamam. Tamam bak söyledim.
Tamam, sana ben önce bir zor bir soru sorayım.
Tamam sor ama karşılığında ne vereceğim bana?
660 UC vereceğim.
Tamam kabul, sor.
32 eksi 1.
31.
Tamam, kazandınız. Okey.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Ama ne zaman vereceğimi söylemedim. 663 şey artık bir...
Annen.
<laughs> Annemin ne alakası var piç.
Lan eğim takıldı.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Hadi ölen vurduruyordur burada. Düşen vurduruyordur. Ya. Düşen vurduruyordur. <laughs> Öl.